Uykunda Allah'ı dinle, rüyalarda ilahi rehberlik. Gecenin sessizliğinde dünya uykuya dalarken insan ruhu en saf haliyle yaratıcısına yaklaşır. Gözler kapandığında başlayan bu yolculuk sadece dinlenme zamanı değil, aynı zamanda Allah'ın kullarıyla konuştuğu, onlara rehberlik ettiği kutsal anlardır. İslam inancında rüyalar, Allah'ın insanlara gönderdiği mesajlar, uyarılar ve müjdeler olarak kabul edilir. Bu gizli dil, binlerce yıldır insanoğlunun kalbinde yankılanmakta, ruhlara huzur ve kalplere nur katmaktadır. Rüyalar, insanın bilinçaltıyla ruhani boyutunun kesiştiği noktadır. Bu kesişim, maddi dünyadan sıyrılarak manevi alemlere açılan bir kapıdır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinde belirttiği gibi rüya peygamberliğin 46'da biridir. Bu söz, rüyaların ne kadar kutsal ve önemli olduğunu göstermektedir. Çünkü rüyalar Allah'ın kullarıyla kurduğu özel bir iletişim kanalıdır. İnsan uykuya daldığında bedensel bağlarından kısmen özgürleşen ruh farklı boyutlara seyahat eder. Bu seyahat sırasında Allah'ın rahmeti ve hikmeti ruhla buluşur. Bazen bu buluşma geleceğe dair işaretler şeklinde olur. Bazen geçmişin hatalarından ders çıkarma imkanı sunar. Bazen de şimdiki zamanda yaşanılan sıkıntılara çözüm yolları gösterir. Rüyalarda Allah'ı dinlemek, kalbin sessizliğinde onun sesini duymak anlamına gelir. Bu ses bazen açık mesajlar halinde gelir, bazen de sembolik anlatımlarla kendini gösterir. Önemli olan bu mesajları doğru anlayabilmek ve hayata uygulamaktır. Bu nedenle rüyaların yorumlanması İslam'da ayrı bir ilim dalı olarak gelişmiştir. Bu ilim sadece bilgiyle değil, aynı zamanda kalbin temizliği ve ruhun saflığıyla da ilgilidir. Rüyalarda Allah'ın sesini duymak için öncelikle kalbin temizlenmesi gerekir. Kalp, günah ve hataların kirliliğinden arındırılmalıdır. Çünkü kirli bir kalp, ilahi mesajları net bir şekilde alamaz. Tıpkı bulanık bir aynanın yansıttığı görüntünün net olmaması gibi, kirli bir kalp de Allah'ın mesajlarını bulanık alır. Bu nedenle rüyalarda ilahi rehberlik almak isteyen kişi, öncelikle tevbe etmeli, günahlarından arınmalı ve kalbini temizlemelidir. Abdest almak, rüyalarda Allah'ı dinlemede önemli bir adımdır. Abdest sadece bedensel temizlik değil, aynı zamanda ruhani temizliktir. Temiz bir bedenle yatağa giren kişi daha saf rüyalar görür. Bu rüyalar Allah'ın mesajlarını daha net bir şekilde içerir. Ayrıca yatmadan önce Kur'an okumak, zikirde bulunmak ve dua etmek de rüyalarda ilahi rehberlik almada etkili yöntemlerdir.
Rüyalarda Allah'ı dinlemek sadece gece uykusunda gerçekleşen bir olay değildir. Bu durum aslında tüm gün boyunca süren bir sürecin parçasıdır. Gün boyunca Allah'ı zikretmek, onun emirlerine uymaya çalışmak ve yasaklarından kaçınmak, geceleyin görülecek rüyaların kalitesini artırır. Çünkü Allah kendisini anan kullarını unutmaz ve onlara rüyalarında rehberlik gönderir. İslam tarihinde rüyalar aracılığıyla Allah'ın rehberliği almış nice büyük şahsiyetler vardır. Hazreti İbrahim aleyhisselamın rüyasında oğlu İsmail aleyhisselamı kurban etme emrini alması, Hazreti Yusuf aleyhisselamın rüyaları yorumlama yetisi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hicretten önce gördüğü rüyalar hepsi Allah'ın kullarıyla rüyalar aracılığıyla kurduğu iletişimin örnekleridir. Bu örnekler rüyaların ne kadar kutsal ve önemli olduğunu göstermektedir. Rüyalarda Allah'ı dinlemek için sabır ve sebat gerekir. Her rüya bir mesaj içermez, ancak samimi kalpler için Allah'ın rehberliği mutlaka gelir. Bu rehberlik bazen hemen anlaşılır, bazen de zamanla manası açığa çıkar. Önemli olan rüyalara karşı saygılı olmak ve onları ciddiye almaktır. Çünkü Allah kullarına sevgisini ve rahmetini çeşitli yollarla gösterir, rüyalarda bu yollardan biridir. Rüyalarda semboller önemli bir yer tutar. Su, nur, yeşillik, güzel kokular, melekler, peygamberler gibi semboller genellikle hayırlı rüyaların işaretleridir. Bu semboller Allah'ın rahmetinin ve bereketinin göstergeleridir. Kişi bu sembolleri gördüğünde Allah'a hamd etmeli ve bu rüyayı sadece güvendiği dindar kişilerle paylaşmalıdır. Kötü rüyalarda Allah'ın bir hikmeti olabilir. Bu rüyalar bazen uyarı niteliğinde olur, bazen de şeytanın vesveselerinden kaynaklanır. Kötü rüya gören kişi sol tarafına tükürür, şeytanın şerrinden Allah'a sığınır ve bu rüyayı kimseyle paylaşmaz. Çünkü kötü rüyaları anlatmak onların gerçekleşme ihtimalini artırabilir. Rüyalarda Allah'ı dinlemek özellikle sıkıntılı zamanlarda büyük bir teselli kaynağıdır. Kişi zor durumda olduğunda Allah'a dua eder ve ondan yardım ister. Bu dualar bazen rüyalar aracılığıyla karşılık bulur. Allah kulunun duasını duyar ve ona rüyasında çözüm yolları gösterir. Bu Allah'ın sınırsız rahmetinin bir göstergesidir. Rüyalarda Allah'ı dinlemek için düzenli bir yaşam sürmek önemlidir. Namaz vakitlerini düzenli kılmak, Kur'an okumak, zikretmek ve dua etmek rüyalarda ilahi rehberlik almayı kolaylaştırır. Çünkü Allah kendisini düzenli olarak anan kullarını sevdiğini hadislerde belirtmiştir. Bu sevgi rüyalar aracılığıyla da kendini gösterir. Rüyalarda görülen peygamberler, özellikle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi görmek büyük bir müjdedir. Peygamber Efendimiz rüyada kendisini gören kişinin gerçekten kendisini gördüğünü, çünkü şeytanın onun suretini alamayacağını belirtmiştir.
Bu tür rüyalar kişinin dini hayatında olumlu değişiklikler yaşayacağının işaretidir. Rüyalarda Allah'ı dinlemek sadece bireysel bir deneyim değildir. Bazen bu rüyalar tüm topluma fayda sağlayacak mesajlar içerir. Tarihte büyük keşifler, buluşlar ve kararlar rüyalar aracılığıyla alınmıştır. Bu durum Allah'ın kullarına olan sevgisinin ve rehberliğinin bir göstergesidir. Rüyalarda Allah'ı dinlemek için gece uykusuna çıkmadan önce yapılacak dualar önemlidir. Bismike Rabbi vadatu cambi ve bike erfeuhu duası, uyku öncesi okunması tavsiye edilen dualardan biridir. Bu dua, kişiyi Allah'ın korumasına emanet etmekte ve rüyalarda ilahi rehberlik almayı kolaylaştırmaktadır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek, kalbin arınmışlığıyla doğru orantılıdır. Kalp ne kadar temizse, rüyalar o kadar berrak olur. Kalbin temizlenmesi için tevbe etmek, istiğfar çekmek, namaz kılmak ve Kur'an okumak gerekir. Bu ibadetler kalbi nurlendirir ve rüyalarda ilahi mesajları almayı kolaylaştırır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek aynı zamanda geleceğe dair işaretler de verir. Bu işaretler kişinin hayatında yaşayacağı önemli olayların habercisi olabilir. Ancak bu işaretleri doğru yorumlamak için ilim ve hikmet gerekir. Bu nedenle önemli rüyalar görüldüğünde din adamlarından veya rüya yorumcularından yardım alınması faydalı olur. Rüyalarda Allah'ı dinlemek, sabır ve azimle yapılması gereken bir iştir. Herkes her gece anlamlı rüyalar görmez. Ancak samimi kalpler için Allah'ın rehberliği mutlaka gelir. Bu rehberlik bazen hemen anlaşılır, bazen de zamanla manası açığa çıkar. Önemli olan Allah'a güvenmek ve O'nun hikmetine teslim olmaktır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek, modern dünyanın karmaşasında kaybolmuş insanlar için bir kurtarış yoludur. Teknolojinin ve materyalizmin egemen olduğu günümüzde insanlar manevi değerlerden uzaklaşmışlardır. Rüyalar bu manevi boşluğu doldurmada önemli bir rol oynar. Çünkü rüyalar aracılığıyla Allah kullarına manevi dünyayı hatırlatır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek için öncelikle niyetin iyi olması gerekir. Saf ve temiz niyetle Allah'tan rehberlik isteyen kişi rüyalarında bu rehberliği bulur. Ancak kötü niyetlerle kişisel çıkarlar için rüya görmek isteyen kişi şeytanın tuzağına düşebilir. Bu nedenle rüyalar konusunda samimi olmak önemlidir. Rüyalarda Allah'ı dinlemek sadece Müslümanların yaşadığı bir deneyim değildir. Tarih boyunca farklı dinlere mensup insanlar da rüyalar aracılığıyla ilahi rehberlik almışlardır. Ancak İslam bu konuda en detaylı bilgileri sunan dindir. Kur'an ve hadislerde rüyalar hakkında verilen bilgiler bu konuda rehberlik sağlar.
Rüyalarda Allah'ı dinlemek özellikle zor zamanlarda büyük bir teselli kaynağıdır. Hastalık, ölüm, ayrılık gibi acılı durumlarla karşılaşan kişiler rüyalarında Allah'tan gelen teselli mesajları alırlar. Bu mesajlar kalpleri rahatlatır ve umut verir. Çünkü Allah kullarını asla yalnız bırakmaz. Rüyalarda Allah'ı dinlemek için düzenli bir yaşam sürmek önemlidir. Erken yatıp erken kalkmak, yemek yeme düzenine dikkat etmek, stres ve endişeden uzak durmak rüyaların kalitesini artırır. Çünkü sağlıklı bir beden, sağlıklı rüyalar görmeyi kolaylaştırır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek aynı zamanda bir eğitim sürecidir. Allah kullarını rüyalar aracılığıyla eğitir, onlara doğru yolu gösterir. Bu eğitim bazen sembolik anlatımlarla olur, bazen de doğrudan mesajlarla gerçekleşir. Önemli olan bu eğitimi almaya açık olmak ve öğrendiklerini hayata uygulamaktır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek kalbin temizliğini gerektirir. Kalp, kibir, haset, öfke gibi kötü duygulardan arındırılmalıdır. Çünkü bu duygular kalbi kirletir ve ilahi mesajları almayı zorlaştırır. Temiz kalp, berrak bir ayna gibidir ve Allah'ın mesajlarını net bir şekilde yansıtır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek sadece gece uykusunda değil, gündüz uykularında da mümkündür. Özellikle öğle uykusu rüya görmek için uygun bir zamandır. Bu zamanda görülen rüyalar genellikle daha net ve anlamlıdır. Çünkü zihin gündüzün yorgunluğundan henüz etkilenmemiştir. Rüyalarda Allah'ı dinlemek aynı zamanda bir dua ve zikir sürecidir. Rüyada Allah'ı zikreden, dua eden kişi büyük sevap kazanır. Çünkü rüyada yapılan zikir ve dualar uyanıklıkta yapılanlar kadar değerlidir. Bu nedenle rüyalarda Allah'ı anmak büyük bir nimettir. Rüyalarda Allah'ı dinlemek sabır ve azimle yapılması gereken bir iştir. Herkes her gece anlamlı rüyalar görmez. Ancak samimi kalpler için Allah'ın rehberliği mutlaka gelir. Bu rehberlik bazen hemen anlaşılır, bazen de zamanla manası açığa çıkar. Önemli olan Allah'a güvenmek ve O'nun hikmetine teslim olmaktır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek, modern çağın insanı için büyük bir ihtiyaçtır. Günümüzde insanlar maddi kaygılarla o kadar meşguller ki manevi değerleri unutmuşlardır. Rüyalar bu manevi boşluğu doldurmada önemli bir rol oynar. Çünkü rüyalar aracılığıyla Allah kullarına manevi dünyayı hatırlatır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek aynı zamanda bir şifa sürecidir. Hastalıkların tedavisinde rüyalar aracılığıyla alınan rehberlik büyük fayda sağlar. Tarihte nice doktorlar rüyalarında gördükleri yöntemlerle hastaları tedavi etmişlerdir. Bu durum Allah'ın rahmetinin sınırsızlığının bir göstergesidir. Rüyalarda Allah'ı dinlemek kalbin huzurunu getirir.
Gece boyunca Allah'la buluşan kalp, sabah uyandığında huzur ve sükunet içinde olur. Bu huzur tüm güne yayılır ve kişinin hayatına olumlu yansır. Çünkü Allah'la buluşan kalp asla huzursuz olmaz. Rüyalarda Allah'ı dinlemek aynı zamanda bir ders alma sürecidir. Allah kullarına rüyalar aracılığıyla dersler verir. Bu dersler bazen geçmişin hatalarından ders çıkarma şeklinde olur, bazen de geleceğe hazırlık niteliğinde olur. Önemli olan bu dersleri almaya açık olmak ve öğrendiklerini hayata uygulamaktır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek tevazuyla yapılması gereken bir iştir. Kişi rüyasında Allah'tan rehberlik aldığında kibire kapılmamalı ve bu nimeti başkalarına karşı üstünlük aracı olarak kullanmamalıdır. Çünkü rüyalar Allah'ın lütfudur ve tevazuyla karşılanmalıdır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek aynı zamanda bir sır saklama işidir. Rüyada alınan özel mesajlar herkesle paylaşılmamalıdır. Bu mesajlar kişinin kendi manevi gelişimi için verilmiştir. Ancak bu mesajlar topluma fayda sağlayacak nitelikte ise güvenilir kişilerle paylaşılabilir. Rüyalarda Allah'ı dinlemek kalbin temizliğini gerektirir. Günah işlemek kalbi kirletir ve rüyalarda ilahi mesajları almayı zorlaştırır. Bu nedenle rüyalarda Allah'ı dinlemek isteyen kişi günahlardan kaçınmalı ve tövbe etmelidir. Çünkü temiz kalp Allah'ın mesajlarını daha net alır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek aynı zamanda bir umut kaynağıdır. Zor durumda olan, umutsuzluğa kapılan kişiler rüyalarında Allah'tan gelen mesajlarla tekrar umut bulurlar. Bu mesajlar karanlık günlerde ışık gibidir ve kişiye yaşama gücü verir. Rüyalarda Allah'ı dinlemek, sabır ve azimle yapılması gereken bir iştir. Her rüya bir mesaj içermez, ancak samimi kalpler için Allah'ın rehberliği mutlaka gelir. Bu rehberlik bazen hemen anlaşılır, bazen de zamanla manası açığa çıkar. Önemli olan Allah'a güvenmek ve O'nun hikmetine teslim olmaktır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek günümüzde çok değerli bir hediyedir. Teknolojinin hızla geliştiği, insanların maddi değerlere odaklandığı bu çağda manevi değerler unutulmuştur. Rüyalar bu manevi boşluğu doldurmada önemli bir rol oynar. Çünkü rüyalar aracılığıyla Allah kullarına manevi dünyayı hatırlatır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek aynı zamanda bir şükür vesilesidir. Rüyasında Allah'tan mesaj alan kişi bu nimete şükretmelidir. Çünkü bu Allah'ın özel lütfudur ve herkesin hak ettiği bir nimet değildir. Şükür bu nimeti artırır ve devamını getirir. Rüyalarda Allah'ı dinlemek kalbin huzurunu getirir. Allah'la buluşan kalp dünyevi kaygılardan arınır ve gerçek huzuru bulur. Bu huzur kişinin hayatına olumlu yansır ve etrafındaki insanlara da yarar. Çünkü huzurlu kalp etrafına huzur yayar.
Rüyalarda Allah'ı dinlemek aynı zamanda bir koruma aracıdır. Allah, kullarını rüyalar aracılığıyla tehlikelerden korur. Bu koruma bazen açık uyarılar şeklinde olur, bazen de sembolik mesajlarla gerçekleşir. Önemli olan bu uyarıları ciddiye almak ve ona göre hareket etmektir. Rüyalarda Allah'ı dinlemek, modern dünyanın stresli yaşamında büyük bir rahatlama sağlar. Gün boyunca biriken stres ve endişe, gece rüyalarda Allah'la buluşmayla eritilir. Bu buluşma kalbe huzur ve ruha sükunet getirir. Çünkü Allah'ın rahmeti kullarını asla yalnız bırakmaz. Rüyalarda Allah'ı dinlemek aynı zamanda bir öğrenme sürecidir. Allah kullarına rüyalar aracılığıyla yeni bilgiler öğretir. Bu bilgiler bazen dini konularda olur, bazen de dünyevi işlerde fayda sağlar. Önemli olan bu bilgileri öğrenmeye açık olmak ve doğru şekilde kullanmaktır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek kalbin temizliğine bağlıdır. Kalp ne kadar temizse rüyalar o kadar berrak olur. Kalbin temizlenmesi için namaz kılmak, Kur'an okumak, zikretmek ve tövbe etmek gerekir. Bu ibadetler kalbi nurlendirir ve rüyalarda ilahi mesajları almayı kolaylaştırır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek aynı zamanda bir teselli kaynağıdır. Sevdiklerini kaybeden, zor durumda olan kişiler rüyalarında Allah'tan gelen teselli mesajları alırlar. Bu mesajlar kalpleri rahatlatır ve umut verir. Çünkü Allah kullarının acısını bilir ve onları teselli eder. Rüyalarda Allah'ı dinlemek, sabır ve azimle yapılması gereken bir iştir. Herkes her gece anlamlı rüyalar görmez. Ancak samimi kalpler için Allah'ın rehberliği mutlaka gelir. Bu rehberlik bazen hemen anlaşılır, bazen de zamanla manası açığa çıkar. Önemli olan Allah'a güvenmek ve O'nun hikmetine teslim olmaktır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek günümüz insanı için büyük bir nimettir. Modern yaşamın karmaşasında kaybolmuş insanlar rüyalar aracılığıyla Allah'a ulaşabilirler. Bu ulaşım kalbe huzur ve ruha sükunet getirir. Çünkü Allah'ın rahmeti tüm zamanları kapsar. Rüyalarda Allah'ı dinlemek aynı zamanda bir dua sürecidir. Rüyada Allah'a dua eden kişi büyük sevap kazanır. Çünkü rüyada yapılan dualar Allah'a çok daha yakın bir durumda yapılır. Bu yakınlık duaların kabul olma ihtimalini artırır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek kalbin arınmışlığını gerektirir. Kalp günah ve hatalardan arındırılmalıdır. Çünkü kirli kalp ilahi mesajları net bir şekilde alamaz. Temiz kalp ise Allah'ın mesajlarını berrak bir şekilde alır ve anlar. Rüyalarda Allah'ı dinlemek aynı zamanda bir hidayet aracıdır. Allah kullarını rüyalar aracılığıyla doğru yola hidayet eder. Bu hidayet bazen doğrudan rehberlik şeklinde olur, bazen de sembolik mesajlarla gerçekleşir. Önemli olan bu hidayeti kabul etmek ve ona göre yaşamaktır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek modern çağın insanı için büyük bir ihtiyaçtır.
Teknolojinin egemen olduğu günümüzde insanlar manevi değerleri unutmuşlardır. Rüyalar bu manevi boşluğu doldurmada önemli bir rol oynar. Çünkü rüyalar aracılığıyla Allah kullarına manevi dünyayı hatırlatır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek sabır ve azimle yapılması gereken bir iştir. Her rüya bir mesaj içermez, ancak samimi kalpler için Allah'ın rehberliği mutlaka gelir. Bu rehberlik bazen hemen anlaşılır, bazen de zamanla manası açığa çıkar. Önemli olan Allah'a güvenmek ve O'nun hikmetine teslim olmaktır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek aynı zamanda bir şükür vesilesidir. Rüyasında Allah'tan mesaj alan kişi bu nimete şükretmelidir. Çünkü bu Allah'ın özel lütfudur ve herkesin hak ettiği bir nimet değildir. Şükür bu nimeti artırır ve devamını getirir. Rüyalarda Allah'ı dinlemek kalbin huzurunu getirir. Allah'la buluşan kalp dünyevi kaygılardan arınır ve gerçek huzuru bulur. Bu huzur kişinin hayatına olumlu yansır ve etrafındaki insanlara da yarar. Çünkü huzurlu kalp etrafına huzur yayar. Rüyalarda Allah'ı dinlemek aynı zamanda bir öğrenme sürecidir. Allah kullarına rüyalar aracılığıyla yeni bilgiler öğretir. Bu bilgiler bazen dini konularda olur, bazen de dünyevi işlerde fayda sağlar. Önemli olan bu bilgileri öğrenmeye açık olmak ve doğru şekilde kullanmaktır. Rüyalarda Allah'ı dinlemek günümüzde çok değerli bir hediyedir. Stresli yaşamın içinde kaybolmuş insanlar rüyalar aracılığıyla Allah'a ulaşabilirler. Bu ulaşım kalbe huzur ve ruha sükunet getirir. Çünkü Allah'ın rahmeti tüm zamanları kapsar ve kullarını asla yalnız bırakmaz. Rüyalarda Allah'ı dinlemek aynı zamanda bir umut kaynağıdır. Zor durumda olan, umutsuzluğa kapılan kişiler rüyalarında Allah'tan gelen mesajlarla tekrar umut bulurlar. Bu mesajlar karanlık günlerde ışık gibidir ve kişiye yaşama gücü verir. Çünkü Allah'ın rahmeti en karanlık anlarda bile kullarını aydınlatır. Sonuç olarak rüyalarda Allah'ı dinlemek İslam'ın en kutsal ve gizemli yönlerinden biridir. Bu deneyim kalbin temizliği, niyetin saflığı ve Allah'a olan samimi bağlılıkla mümkün olur. Gözlerinizi kapatıp uykuya daldığınızda unutmayın ki Allah sizinle konuşmak istiyor. Onun sesini duymaya hazır olun çünkü gerçekler sizi bekliyor. Bu manevi yolculukta sizinle birlikte yürümek istiyoruz. Sevgili kardeşim, eğer bu içerikten fayda gördüysen ve ruhuna dokunduğunu hissettiysen lütfen yorumlarınla bizimle paylaş. Senin hayat hikayen, dua deneyimlerin ve Allah'la olan yolculuğunda yaşadıkların belki de başka bir kardeşimizin ihtiyaç duyduğu cevaptır. Kanalımıza abone olarak her hafta paylaştığımız manevi içeriklerden haberdar olabilir. Bildirim zilini açarak yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsin. Allah'ın hikmeti sınırsızdır ve bu hikmeti birlikte keşfetmeye devam edelim.
Dualarımızın sadece isteklerimize kavuşmak için değil, Rabbimize daha da yakınlaşmak için vesile olmasını dilerim. Hayırlı şeyleri paylaşmak, onları çoğaltmaktır. Bu videoyu ailenle ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.